Evet çocuklarım, bugün sizlere bir hikayem var. Hikayemizin adı Allah Yolundaki Çocuk. Soru cevap etkinliğinde bu hikayeden sorumlu olacaksınız. Başlayalım. Okulda Mert'i her gün rahatsız eden sınıf arkadaşı vardı. Onu kızdıracak şekilde davranıyor, önüne geçmiş etrafa bağırarak konuşuyordu. İnsanları rahatsız ediyordu. Mert kızmaya başladı. Teneffüse devam edemiyordu. Yeter artık dedi bir öfkeyle yerinden kalktı ve Ali'ye doğru yürümeye başladı. Şimdi sana gününü göstereceğim diye içinden geçiriyor ve hızlıca yürüyordu ki annesinin dün akşam okuduğu Kur'an mealinde kendisine kötülük edene iyilik etmek sevaptır sözünü hatırladı. Bir an için yavaşladı. Eğer ben iyilik edersem doğru bir şey yapmış olacağım. Allah şükür edenlerden sayacak beni. Neden öfkemi yenip nimetleri veren yüce Rabbimin rızasını kazanmayayım dedi. Ve Ali'ye yaklaşarak birazdan birlikte bahçeye çıkıp oyunlar oynayalım mı diye sordu. Şaşkınlık ve sevinç dolu karışık duygular ile olur diye yanıt verdi Ali. Sırasına geri dönen Mert'in içine bir ferahlık gelmiş, nasıl olduğunu anlayamamış fakat mutlu bir hale bürünmüştü. Ali, hadi artık çıkabilir miyiz diye bağırdı. Hadi bak, çıkalım bakalım diye yanıt verdi Mert. İçinden ise sürekli öfkemi yeneceğim, Rabbim yardım et diyerek dua ediyordu. Henüz dışarıya adım atmışlardı ki Ali bir çocuğun bacağına kasten vurdu ve umursamadan yoluna devam etti. Mert, seninle bir anlaşma yapmamız lazım. Birlikte arkadaş olacaksak hiç kimseyi kızdıracak şekilde davranmayacaksın dedi. Ali kabul dedi. Birlikte okulun bahçesinde hem yürüyor hem de muhabbet ediyorlardı. Biliyor musun Mert, ben çok yalnızım. Ailem de sürekli çalışıyor ve zamanları yok. Evde bir arada olduklarında genelde hep tartışıyorlar. Ben odama kilitliyorum kendimi ve çok korkuyorum diye anlattı. Mert hüzünlü bir şekilde işte şimdi seni daha iyi anlıyorum. Bundan sonra yalnız değilsin. Ben varım arkadaşım dedi. Böylelikle hem bir insan kazandı hem de Rabbinin çok hoşuna gidecek bir harekette bulundu. Soru cevap etkinliğinde bu hikayeden sorumlusunuz çocuklarım. Hepinizi öpüyorum.